Arkadaşlar herkese merhabalar. Ne yapacağım?
Skrillex. Skrillex.
Bugün günlük vlog mu çekiyoruz Koçer?
Evet.
<clears throat>
Ben başlıyorum.
Başla.
Reklam bitsin de kanka. <laughs> Optimus Prime.
Optimus Prime diyor ya.
Lanet olsun.
Allah kahretsin. Neyse boş verin bunu. Ateş Bey ne yapıyoruz bugün?
Gel de şuna bas.
Geliyorum. Bugün Follow me bağlıyoruz arkadaşlar. Basayım mı?
Kapat aç. Bekle. Kapat aç. Kapat aç. Tetiği hangisiymiş oğlum? Kapat aç.
Gidiş yoluna doğru. Sakin ol Ateş Bey.
Ekim dedi, dert ayı dedi. Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Koçer. Eray Ateş.
Kafasını tut.
Ben bu kafayı tutarım, bir daha bırakmam.
Tut da bak diyeceğim. Çocuk adam.
Ya da karar ver.
Sen küçükken kaç yaşındaydın?
Gidiyorum zamanı.
Hala o esprileri yapıyor musunuz ya?
Senin gülen yüzüne kurban.
Senin sıfatına tövbe estağfurullah.
Lan İngiliz nerede buradaymış ha?
Ekim de dedi. Dert ayıdır dedi. Almadım alışveriş, yapmadım alışveriş kalmadı. Kasım'da diyor.
Ah o biciklerim bicik.
Gitmedim diyor, bungalova kalmadı. Bütün Sapanca bizi konuşuyor.
Niye?
Aralıkta dedi. Aralıksız dedi, soluksuz dedi. Ya korkuyorum diyorum. Ne? Tamam, bırakıyorum artık. Çok uzadı bu. <laughs> Bırakabilir miyim?
Tut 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 kaçmasın.
Lan Koçer!
Bağırma.
Yarrak Koçer gel de şurayı çek.
Aa nereden bildin?
<laughs> Aa bir dakika, siz nereden biliyorsunuz?
Şurada bir şey yapıyorum adamım. Lanet olası herif. İnsanlara göstergeyi nasıl daha net görebileceklerini açıklıyorum burada.
Evet. Bu vites topuzu.
Bu çizik eski camı çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Çöp. At çöpe.
At. Yalan atıyor.
Bunu böyle takıyorsunuz. Şöyle deliği de oturtturuyorsunuz ki güzel takılsın.
Yalan atıyor. Onu gidecek saklayacak.
Buradan takacaksınız. Delik oturmuyor Koçer. İncelin.
O zaman hemen git.
Memelerini aç. Görsün serseri kalbim.
O delik zaten oturmuyordu mal.
Şu an ne yapıyorsun Hüseyin kocaman?
Şu an ne yapıyorum biliyor musun? Biliyor musun?
Yok.
Niye bilmiyorsun?
Hüseyin'in kocaman memelerini kurban.
Bir dakika lan.
Serseri kalbim.
Olmadı. Niye olmadı?
Yo bak kanka oldu baksana.
Oo, torun çekici kadar.
Bir dakika oğlum, bir şeyler eksik yaptık ya.
Yo her şey tamam. Tam burayı bu <laughs> buraya çekmiyorum rezil olma diye.
Bunu başta baban yapmış sen değil.
Tamam mı Hüseyin kocaman? Evet. Eray Ateş tesisatla uğraşır. Ses sistemleri dizer. Hüseyin arabanın iç dizaynına bakar. Ben ise motora bakarım.
Boş boş gezerim.
Yok hayır. <laughs> Motora bakarım. Mekanik kısmına bakarım.
Yakında masaj işlerine de bakalım.
Kırdın mı? <laughs> Nasıl kırdın?
Şimdi bu araba orijinaldi değil mi?
Cam buradan nasıl sökeceğiz?
Gel gel.
Evet. Oo, artık orijinal değil. 10.000 lira düş.
Oğlum burada tırnağı varmış ya mal.
Alacağım tırnaklardan. Kızım bak alacağım tırnaklardan. İşte kesene gerizekalı.
Koçer. Koçer.
Ha.
Yarak gibi hiç durdurmadan çek, tamam mı? Sonra ben video...
Yine döşüyor oraya. Sen ne yaptın Johnny Wick?
Ben bu camı kırarak iyi mi yaptım kötü mü yaptım la şimdi?
Yani ki hangi bir insan bir şeyi kırarak iyi bir şey yapar ki? Ha?
İyi yaptım mal.
Neyi yaptın?
Ben de çok iyi yaptım.
Ne yapmış o? Camı kırdın abi.
Çocuk yaptı.
İbre şimdi cap canlı olacak.
Ne?
İbre şimdi cap canlı gözükecek.
<laughs>
Neden?
Bedava benim o kadar oluyor. <laughs>
Çünkü cam yok.
Cidden öyle takacaksın mı?
Evet.
Seni kutsuyorum.
Orijinal diyor, arabanın sağını solunu kırıyor. Orijinal diyorsunuz, orijinal diyorsunuz, sağını solunu kırıyorsunuz.
Koçer. Koçer gel gel gel.
Ha.
Artık gaz alma, benzin alma son.
Şefkom ne yapıyor?
Çek baba.
Oha. Abi görüyor musun?
Ya.
Albert Einstein'ı geçti adam şu an.
Benzin istediğim zaman fullleyebiliyorum. Tek parmağımla.
<laughs>
Espri yaptım.
<laughs> Şunları da takarım sinyal arkadaşlar bunlar. Bunları takmayı unutuyorlar ibreyi söktükten sonra.
Mesela örnek.
Sonra sinyalim niye çalışmıyor diye ağlıyorlar. Sonra elektrikçiye git 100 lira para ver.
Hoppa.
Burada Eray bedavaya yaparken değil mi?
Evet.
Değil mi?
Abi ne var yani? Hani arkadaşlık, hani kardeşlik, kan ciğerdik. Şimdi böyle mi olduk?
Evet.
Senin için her şey para mı?
Evet.
Yürü koçer, gidelim bu dükkanda.
<laughs>
Evet.
O zaman Eray işini bitirsin gidelim.
Oğlum ibre büyük geldi lan.
Nasıl ha?
Yara bandım nasıl?
<laughs> Kim yapıştırdı bunu?
Sana ne?
<laughs>
<laughs>
Kedi çizini görmüş, yara zannetmiş.
Oğlum bu ibre niye girmiyor abi?
Kapıla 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 sözünü geçiremedim nereye?
Geçiremedim karına.
Uzun yap.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ulan kapat.
Hüseyin'in
Kilidi aç kapat.
hayalet göstergesini, hayalet ekran, hayalet cam, ne bokumsa onu şey yapacağım.
Kapat.
Parlatacağım.
Hadi gidelim.
Eray gel kameraya el salla. Kameraya el salla. Haçam.
Yapma.
Yapma.
Hortumu çektirtme bana buraya ama.
Ama sen yapma dersen ben yaparım. <laughs> Yaparım.
Amına koyayım, saçımı niye ıslatıyor? Çekil ama.
Salak cam açık.
Çekil ama, çekil. Amına koyayım, köpüklü suyu sıkıyor.
O zaman hemen gir radyoyu al.
Nereye?
Az siktir be.
Aç bir bakalım.
Heyecanlandım.
Ya bak.
Ya da şimdi bir tane taraf sıkıştım ya.
Çift taraf versene ufak bir küçük.
Yok kanka bırak.
Çift taraflı bant var mı ki? Eray çift taraflı bandın nerede?
Çekil kardeşim. Sağ solu fark etmiyor değil mi bu hırrımın?
Yok yok fark etmez.
Neyi? Fark ediyor. Sağ sol derken?
Siyah tarafı ön tarafa gelecek işte ya. Sağ sol fark etmiyor.
Ne yapıyorsun lan sen?
Kendi çapında eğlenmeye çalışıyor ama.
Waterpol. O zaman siz beni eğlendirin. Kanka sanki cam yok gibi lan, o kadar net ki.
Herhalde mal camı çok iyi sildim.
Koçum.
Abi tahminen ne zaman biter?
Bugün biter inşallah ya. Yara bandım açıldı ya.
Evet, buradan sonra nereye gideceğiz?
Şuna bak ya.
<laughs> Yara bandı smile olmuş abi. <laughs> Buradan sonra nereye gideceğiz lan?
Bundan sonra eğlenmeye gideceğiz arkadaşlar.
Nereye?
Sinemaya gidiyoruz.
Klaba.
Bir öküz öğrenmiş. Bir yıldır öküz diyor. Nereye gideceğiz klaba dostum?
Ankamol.
Öküze ne oldu moruk?
Ankamall'e mi gidiyoruz? Sayın amına koydu.
Arkadaş bak buraları biplemek zorunda kalacak. Yarrak küfür edip durma.
Koçar şunları al.
O zaman telefonu bana çevir. Burayı komple biple, tamam mı?
Şunları şuraya koysana.
Orayı komple biplersin kardeşim.
Sen
Ağzıma da çiçek koy.
söylesene ben derdim.
Ağzıma da çiçek koy, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Gözükmesin.
Arkadaşlar bilin bakalım bu cam nasıl kırıldı?
Açmadı.
<laughs>
Niye açmadın?
Eray'ın burnu kırdı bu cam. <laughs> Sen nerelere kadirsin be.
Daha yeni yanıyordu kardeş ben yaptığımda.
Şey bak bak hadi.
Kaputunu aç.
Aha işte geliyor Erkan Harekat. El salla Erkan abi. El salla el.
Ha bak sallıyor. Sallarım ha ya. La git amma götü sikerim bana. Kavat.
La el salla dedim, bir şey demedim ki ya.
Piç.
La Erkan abi.
La oğlum bak.
Tamam.
Kapat.
Sonunda finish it completed.
Evet arkadaşlar. Az daha gel. Az daha gel.
Evet arkadaşlar, Follow me'yi bağladık. Cayır cayır yanıyor. Şimdi podyuma geldik. Bunlar nerede? Ne yapıyoruz lan?
Seni bekliyoruz kanka.
<laughs>
Muhabbet ediyoruz kanka. Bir yandan nasıl spor yapıyoruz?
Çok iyi.
Yemek yemişsiniz.
<laughs> Evet.
Ben siz ayıp değil mi? Yaşayan tavuk yedim.
Sensiz mi?
Gel arkama gel. Gel hadi önüme gel.
Önüne geleyim.
Lan bu niye yavaş?
İyiymiş la bura.
Bunlar
Arkadaşlar podyuma geldik. Ateş Bey'in karnı açmış, onu doyuruyoruz.
Doyurum kendim aldım.
Hangi filme gidiyoruz?
Çakallarla dans.
İlk defa sinemaya gireceğiz arkadaşlar. Bakalım.
Abi sevmiyorum sinemayı.
<laughs> Sinemadan önce böyleyiz.
Zorla götürüyorlar.
<laughs> Sinemadan sonra nasıl olacağız bakalım.
Eray senin müzik çalıyor, başla. Tokyo. Noel ağacı çok güzelmiş, keşke sana. Kanka Noel ağacı çok güzelmiş, keşke sana.
Sana da.
<laughs> Oo çok iyi lan. Nereye gidiyorsun Eray? <laughs> Abi şuradan da yapacağız. Burada ışık yok.
Hadi kaymıyor lan.
Geç Eray.
Islak olunca kayıyor.
Aa bura şey. Ben tersten ineceğim. Allah.
Lan.